A ve B birer rakamdır. Yukarıdaki bölme işlemine göre x artı y toplamı kaçtır? Bölme işlemini yapalım. İlk olarak A B'de A B bir kere, bir kere A B A B çıkardığımızda sıfır olur. A'yı aşağıya aldık ve yeniden soruyoruz. A'da A B yok. O halde sıfır kere. B'yi aşağıya aldık. A B oldu sayımız. A B'de A B bir kere, bir kere A B A B çıkardık. Kalan sıfır. Son olarak yediyi aşağıya aldığımızda burası yedi oldu. yedide A B yok. sıfır kere. Dolayısıyla kalanımız yedi. Bölümde bin on oldu. O halde x artı y, yani bölümle kalanın toplamı bin on artı yediden bin on yedi olur. Rakamları aşağıya birer birer aldığımıza dikkat edelim ve her defasında her rakamı aşağı aldığımızda kaç kere diye soruyoruz. Eğer yoksa da sıfır yazıyoruz. Toplamları yüz on olan iki sayıdan büyük olan sayı küçük olan sayıya bölünüyor. Bu bölme işleminde bölüm beş ve kalan sekiz olduğuna göre büyük sayı kaçtır? Sayılar A ve B olsun. Toplamları yüz on olduğuna göre A artı B eşittir yüz on yazabiliriz. Sayılardan büyük olanı A olsun. A sayısı B'ye bölünüyor. Bölüm beş, kalan da sekizmiş. Bölme işleminin sağlamasını yaptığımızda A eşittir B ile beşi çarptık. beş B artı kalanı da ilave ettik. sekiz. A beş B sekiz artı beş B artı sekize eşit olduğuna göre buradaki A yerine bunu yazabiliriz. O halde beş B artı sekiz artı B eşittir yüz on. altı B eşittir yüz iki. Buradan B on yedi olur. B on yedi olduğuna göre on yedi ile neyi toplarsak yüz on yapar? doksan üçü. Bize de büyük sayı soruluyor. O halde cevabımız doksan üç olur. Yukarıdaki bölme işlemlerinde A, B, C birer pozitif tam sayı olduğuna göre A artı C toplamı kaçtır? Bir bölme işleminde kalanın bölenden küçük olduğunu biliyoruz. O halde dört B artı birden küçük olmalı. Aksi takdirde bölme işlemi bitmemiş demektir. Burada da B sayısı, yani kalanımız yine bölenden küçük olmalı. O halde burada da B küçüktür beştir. biri sol tarafa gönderdiğimizde üç küçüktür B. İki eşitsizliğe birlikte bakalım. Buna göre B üçten büyük olmalı. Buna göre beşten küçük olmalı. O halde B üç ile beş arasında olmalı. üç ile beş arasında B'nin alabileceği tek değer dört olduğuna göre B'nin dört olduğunu anlıyoruz.
B yerine dört yazalım. O halde burası dört artı birden beş olur. Şimdi bölme işleminin sağlamasını yapalım. A eşittir. sekiz ile beşi çarpıyorum. Kalanı da ilave ediyoruz dördü. sekiz çarpı beş dört, kırk artı dört kırk dört olur. O halde A kırk dört oldu. İkinci bölme işleminde yine B'nin yerine dört yazalım. Burası dört artı ikiden altı olur. Yine bölme işleminin sağlamasını yapalım. altı ile beşi çarptık. Kalanı da ilave ettik. Artı dört. otuz artı dörtten C de otuz dört olur. O halde kırk dört artı otuz dört yetmiş sekiz olur. Yandaki bölme işleminde A ve B birer pozitif tam sayı olduğuna göre A en çok kaçtır? Burada B sayısı büyüdükçe A sayısı da büyüyecektir. O halde A'nın en çok olmasını istediğimize göre B'ye de verebileceğimiz en büyük tam sayıyı vermeye çalışalım. Yine kalanın bölenden küçük olacağını biliyoruz. Buna dikkat edelim. O halde B kare kırk beşten küçük olmalı. B'ye en fazla kaç verebiliriz? yedi versek yedinin karesi kırk dokuz olur. kırk beşten büyük olur. altı verdiğimizde altının karesi otuz altı, kırk beşten küçük oluyor. otuz altı küçüktür kırk beş. O halde B'ye verebileceğimiz en büyük tam sayının altı olduğunu görüyoruz. O halde bölme işleminde burası altının karesinden otuz altı. B'ye de altı vermiştik. O halde A'yı hesaplayalım. Bölme işleminin sağlamasını yaparsak kırk beş ile altıyı çarptığımızda artı buna otuz altıyı da ilave ettiğimizde A'yı elde etmeliyiz. altı çarpı kırk beş iki yüz yetmiş artı otuz altıdan üç yüz altı olur.